Selamlar, saygılar. Kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Darksiders'ın 17. bölümüyle birlikteyiz. Dile kolay. Dur. Şimdi 7 parçayı toplamıştık. Ultheim'e gidip kılıç yaptıracaktık. Armageddon kılıcı. Ultheim ne taraftaydı? Şu yeşil yer yok. Orası bataklık gibi olan yer. Şu tarafta olma ihtimali var. Yeşillik alandaydı. <clears throat> Bakalım daha ne kadar yolumuz kaldı. Yanlış. Aha tamam.
What would you ask of this?
Haritada sarı ebareyi gördüm. Emare mi ibare mi ne deniyordu unuttum bak. Doğru gelmişiz lan. Selamünaleyküm. Sağlığımız kötü. Dur 3-5 tane yaratık öldüreyim. Kuşçuk öldüreyim. Niye yaratık dediysem. Oh. Ah. Güzel. Şu tarafa bakmış mıydım hiç? Belki işime yarayacak sandıklar falan vardır. Gidelim bakalım elemanın yanına. Buraya daha önce gelmemiştim sanki. Aha dövüyor bir şeyler bak. Bak, bak. Bu iyi ama kalender bir adam.
Good to see you again, horseman.
Senin de kardeş. Önce bir etrafa bakalım, gezelim. Sonra konuşuruz. Belki bir şeyler vardır. Ah, daha ileri gidemiyoruz. Aa, kilitli. Peki madem.
Bura lavlı mı la? Ha. Güzel mekan yapmışsın dayı. Nerede uyuyorsun peki? Selamünaleyküm. Ele bak la.
My greatest work.
Şimdiye kadarki
Until now.
en büyük işim çalışmam olacak gibi bir anlam çıkardık. Kendi de bayağı ümitli. Bu da aşka geldi. Azrail kardeş. Hadi be. Heh, tamam. Kılıcın tek atması lazım. Tek. Herkes bekliyor Destroyer'a saldırmak için galiba. Bre. Buna mı dönüşmüş amına koyayım? Destroyer. Hadi kolay gelsin selametle. Ashlands'taki Azrail'e geri dön. Peki. Emriniz olur paşam. Ultane tarafından yeniden dövüldü. Armageddon Blade, Destroyer'ı alt edebilmek için yeterli güce sahip tek silah. Artık geriye bir Destroyer kaldı herhalde. Sanırım oyunda bayağı bir artık yol kat ettik. Ama bayağı uzun soluklu dolu dolu bir oyun. Bu bir gerçek abi. Yapmış. Adamlar uzun uzun parasının hakkını veren bir oyun yapmış. Tabii türü sevenler için. Herkesin de hoşuna gitmeyebilir elbette. Türü sevenler için dediğime de bakmayın. Oyun içinde birçok tür var zaten. Oyun içinde oyun var sanki. Vulgrim'le Ashlands'e gideceğiz. Hadi bakalım.
Şurası olur. Azıcık beygir süreriz.
What would you ask of this humble merchant?
Amma gezdik buralarda be. Ne düşmanlar öldürdük. Hey gidi be. Kumda çift zıplama yapamıyormuşuz ha. Onu da şimdi fark ettim. Nerede bekliyordu o beni ya? Neyse. Lan nasıl zıplayamıyorsun sen ya? Aha. Bir yer buldum lan. Şurayı bir patlatalım bakalım. Ne çıkacak? Bahtımıza. Wrath gücü bulduk. Niye niyet, neye kısmet. Böyle sürprizlere her zaman açığız. Sizinle uğraşamayacağım. Ne? Koçum. Aslanım. Saldırmadılar bile bana la.
Yürüyün lan. Oha, tek attık. Vallahi tek attık. Oy. Buralara girmiştik zaten daha önce. Sanırım burada boss'la savaşmıştım ben. Burası orası. Eyvah, yaya gideceğiz. İnşallah doğru yoldayımdır. Bir haritayı açalım. Güzel. Doğru yoldayız. Beygirsiz de olsa. Bunda da çok yavaş gidiyoruz ya. Hay Allah ya. Bekleyin. Düdükler size. Görünmesiyle ölmesi bir oldu. Neyse, atıyorum silahı ya. Bunları mı bekleyeceğiz? Ulan ben burada geçende de farklı bir yerden geçmiştim de çıkmıştım. Dur bakayım şimdi. Nasıl bir şey yapmıştım la ben burada? Buna mı tırmanmıştım? Evet. Oh oh. Daha da çıkacak maşallah. Şu şekilde mi geçmiştim? Ne yapmıştım? Ah, gene oldu. Oldu be. Tutun. Orada bir şey mi var hareket eden? Tamam. Buranın sonunda.
Bu arada bu kılıcın parçalarını toplarken birçok yerde at almayı unutmuşum. Şu an aklıma geldi. Bildiğin yaya gittim lan her yere. Saçma.
This is for all the cookies, horseman. When you proceed, there's no return.
İlerlediğin zaman geriye dönüş yoktur. Ha. Bir daha dönüş yokmuş lan. Bismillah. Bizde geri dönüş olmaz koçum. Muhtemelen bu melek bizi götürecek oraya, Azrail. Anlat bakalım.
It's Abaddon. Uriel has led the Hellguard against him. It is as you foretold. The Hellguard will fall.
Düşecek tabi.
Angel of Death, serve me one last time.
Aha. Biz geldik galiba. Vallahi da geldik mekana galiba. Herkes mum gibi bekliyor.
She mistook me for someone else. She loved him, and I believe that he loved her. Long ago, before all this.
Siktir et kızı, öldürsen de olur.
Foolishly, he chose duty above all, and died for it.
Akılsızca hepsinden ziyade görev seçti ve bunun için öldü. Tabi bizden akıllı herkes mal.
Will you do the same?
Evet.
Heaven hunts you.
Cennet seni yok eder, cehennem senden nefret eder.
Hell hates you.
Sıkıntı yok.
All of creation cares not whether you live or die.
Yaratılış kaygıları senin yaşayıp yaşamadığın veya ölüp ölmediğin değil.
Join me, war.
Bak bak.
Like a great sword, I will raise you up, and our enemies will shatter against us.
Büyük bir kılıç gibi seni yükselteceğim ve düşmanlarımız bize karşı kırılacaklar.
The spoils of 1,000 victories will be yours.
1000 zaferin ganimeti senin olacak. Güzel vaatler.
Or serve the justice of a corrupt council.
Veya ahlaksız bir konseyin adaletine hizmet et ve ona en çok inananı bile terk eden bir yaratıcıya.
Creator abandons his most faithful. I offer you this choice, horseman.
Sana bu seçeneği sunuyorum Horseman.
Would you serve in heaven or rule in hell?
Cennete hizmet mi edersin yoksa cehennemde hüküm mü sürersin? Bu arada konsey hakikaten dediği kadar pislik.
Ah, ölmemiş bu.
I choose what once a coward did not.
Bir zamanlar ne olacağına karar verirdim. Bir korkak karar vermezdi. Fırlat karıyı. İyi, hadi bakalım. Taşaklı bu belli. Beygiri alabiliyoruz, süper. Ne yapacağız şimdi bununla? Kapışacağız mı harbiden? Allah! Ah, çok güzel kapıştık. Sağlığım da az. Lan ne yapacağım ben bunu? Hani kılıç buna vuruyordu. Aha kestik. Ah! Koş! Koş kardeşim. Oy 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 oy. Bin bin beygire. Az daha çakıyordu vallahi. Aha vallahi kestim, billahi kestim. Dur yanlış yerdeyim. Dur belanı versin. Atla. Lan nereye gitti? Anam. Anam görmedim bile. Reis neredesin? Of. Kesemedim. Gene kesemedim. Güzel. Lan dön. Kafasını kesmek lazım. Ah, hiç vuramadım desem yeridir. Ulan gene. Koş. Bu yükselmesini sevmedim. Allah! Oğlum sağlığım çok az kaldı la. Ah dur. Allah'ım. Bugünler için bu yatırımı yapmıştım işte. Aklıma geldi. Sandık mandık da yok bakıyorum da. Kes amına kodumu. Oy oy. Havaya uçtu bu gene. Uf, gene kestik mi? Allah.
Uçtu. Gene gitti. Lan otur oturduğun yerde puşt. Kestim. Üf. Kıyma yaptım ulan, kıyma. Kaç. Kaç koçum. Kolay ölmez de bu eşek oğlu eşek. Kestim ama saymadı. At yoruldu. Hızlı koşmuyor. Aha. Ve final shot. Eğer bu sonuysa dur bakalım, olmayabilir ya. Yapıştır yapıştır. Eğer bu sonuysa çok kolaydı lan. Final boss'u için. Gerçek hali. Daha devam edeceğiz. Anam geliyor. Japon. Şu an bu arada kaos forma geçebiliyorum. Hazır fırsat varken yapalım yapacağımız. Oha! Engelledi. Oha! Engelledi lan. Ay! Yapma. Piç. Baş kaldıranları sevmem. Güzel güzel soktu, yalan yok. Sağlığım var. Vallahi daha ne isterim. Daha iki tane kullanmadığım sağlık var. O yüzden keyfim yerinde. Hallederiz. Çok iyi. Yapıştır yapıştır. Allah! Senin kılıcına bak, bir onunkine bak. Her türlü sen kazanırsın koçum.
Teleportasyon. Eyvah, kaya atıyor. Bismillah Allah yedik içimize. Güzel. Gel buraya. Gel kalleş. Oh. Lan ne kalktın hemen? Azıcık Wrath gücüm de olsaydı şey kullanırdım. Taşa dönüşürdüm. Kaç kaç kaç. Yakalanma şunlara ya. Yalnız bunu güçlü yapmışlar. Bayağı sağlığımı yedi yani. Kaç. Güzel. Hadi aslanım. Kılıcına kuvvet. Helal be. Yiğidime be. Hemen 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 hemen. Nereden buluyorsun o kayaları sen be abicim? Uf. Uf, bu sefer yedik. Gülüyor piç. Merak etme. Merak etme, öldüreceğim seni. Ne yapıyorsun lan? Allah. Of, fena yakalandık ya. Derhal kullanmalıyım. Uf, uf maşallah. Hadi be yiğidim. Aha bitiriyoruz. Aha kesiyoruz.
You have taught me something, Abaddon.
Bana bir şey öğrettin Abaddon.
Sometimes duty must be cast aside to do what must be done.
Bazen yapılması gerekenleri yapmak görevi bir kenara fırlatabilir. Güzel.
It is not for duty that I kill you now.
Şimdi seni öldüreceğim ama bu görev için değil. Sırf keyfi yapıyorum diyor yani. Adamsın.
Uriel. Uriel.
Reap what you have sown, betrayer.
Güzel. Aha 7. mühür.
War!
You had to know it was a one-way ticket.
Ya şunu öldürün ya. Bunun tek yönde bir bilet olduğunu bilmen gerek.
The Council.
They knew you'd never play executioner because of your precious honor.
Konseyde de hayır yok. Onlar değerli şerefinden dolayı senin asla cellatla oynamayacağını biliyorlardı.
They let you take the fall.
Onlar suçu üzerine almana izin veriyorlar.
They knew you'd butcher everyone involved to clear your name.
Onlar adını temize çıkarmak uğruna herkesi keseceğini biliyorlardı.
And you did.
Ve sen de yaptın.
No!
Patience, whore.
Sabret fahişe, senin içinde bir şeyler var.
I've got some for you, too. I'll take that. If it were to get broken, you might get ideas.
Kırılmamış olsaydı düşüncelerini yapabilirdin. Senin küçük kafesine dönmemek gibi.
Like not going back in your little cage. <laughs> It's tragic, really.
Avucunun içinde özgürlük vardı ve sen bunu kaybettin.
You had freedom in the palm of your hand, and you lost it.
Şimdi bunu tekrar kırılmamış göstererek suçu bunu tekrar mı yıkacaklar?
What's so damn funny? Even you wouldn't laugh at your own funeral.
I'm laughing at yours.
Gülüyorum senin durumuna. Oha!
Next Sacramentum. The death oath is complete.
Güzel.
Hell God, bitch! <laughs> What did you do?
Oh, kolumu kesmiş.
No, no, no! I'm going to pull your guts out through your halo!
İnşallah yapamaz. Puşt.
<laughs> Keep getting up. I'll just kill you again.
Babayı.
I was just following orders, like you.
Aha. Başladı yan çizmeye.
What are you going to do? Fight the council?
Ne yapacaksın? Konseyle mi savaşacaksın?
Fight everyone?
Herkesle mi savaşacaksın?
You'll never get away.
Asla paçayı kurtaramayacaksın. Beni duydun mu?
You hear me?
Asla.
Never! Don't forget who holds the leash.
Sahibinin kim olduğunu unutma. Az siktir oradan. Kopar şunun kafasını ya. Allah aşkına.
I haven't forgotten.
Oh be.
You knew. You knew what would happen here, what I would do.
Burada ne olacağını biliyordum, benim ne yapacağımı. Bu nedenle beni bağışladın.
That's why you spared me.
No.
Then why?
Because I would not have the last of heaven's honor die with its champion.
Çünkü cennetin son onurunun şampiyonu ile birlikte ölmesini istemem. Vay be.
All debts are repaid.
Bütün borçlar geri ödeniyor.
The duty I uphold, it may call me to raise my sword against you.
Yaptığım görev bu sana karşı kılıcımı kaldırmam için beni görevlendirebilir.
And if that day comes, I won't hesitate.
Ve eğer bugün gelirse, o gün gelirse hiç tereddüt etmeyeceğim.
You will be hunted. The White City for certain. The Council, and there will be others. You would wage this war alone?
Konseyden korkmuyoruz.
No.
Hayır.
Not alone.
Aha, diğerleri de geliyor. Değil mi? Ölüm, hastalık, veba ve neydi lan, açlık. Evet, hayırlı olsun. Bitirdik be. Vay vay, bayağı bir oyalayıcı, uzunca bir oyun yapmışlar. Epey keyif aldım oynarken. Birçok oyunu böyle bir arada karıştırmışlar gibi bir şey olmuş. Devam oyunu da acayip merak ettim şu an, Darksiders 2 ve sanırım 3 de var. Oynayacağız gençler. Vaktimiz var. Gençliğimiz var. Haydi görüşmek üzere sıradaki oyunumuzla. Artık henüz düşünmedim ne olacağını ama bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Sonraki oyunumuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.